Arkadaşlar merhaba, ben Selami Sayar. Kanalıma hoş geldiniz. Dersimiz Özel Güvenlik Hukuku ve Kişi Hakları beşinci ders. Dersimize beş bin yüz seksen sekiz sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanunun onuncu maddesiyle devam edeceğiz. Arkadaşlar beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanunun onuncu maddesi özel güvenlik görevlerinde aranacak şartlar nelermiş bakalım. A. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. B. Silahsız olarak görev yapacaklar için en az sekiz yıllık ilköğretim veya ortaokul, silahlı olarak görev yapacaklar için en az lise veya denge okul mezunu olmak. C. Silahsız eğitim alacaklar on sekiz yaşını doldurmuş olması gerekiyor. Silahlı eğitim alacaklar yirmi bir yaşını doldurmuş olması gerekiyor. D şıkkı yirmi altı dokuz iki bin dört tarihli beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş veya hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar vermiş olsa bile kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına mahkum olmak. Yani bir yıl hapis cezası aldıysan kasten işlenen suçtan özel güvenlik görevlisi olamıyorsun. iki. Affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine, özel hayata ve hayatın gizli alanına ve cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar ile uyuşturucu veya uyarıcı madde suçları, zimmet, irtika-, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edinimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, kaçakçılık ve fuhuş suçlarından mahkumsanız. Burada süre yok. Mahkum olmak yeterli oluyor arkadaşlar. Mahkumsanız özel güvenlik görevlisi olamıyorsunuz. üç. Anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine, özel hayata ve hayatın gizli alanında cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar ile uyuşturucu veya uyarıcı madde suçlarından dolayı hakkında devam etmekte olan bir soruşturma veya kovuşturma varsa özel güvenlik görevlisi olamıyorsun arkadaşlar. dört. Güvenlik soruşturması olumlu olmak. beş. Sağlık yönünden bir sakınca bulunmamak. Arkadaşlar burada tam teşekküllü devlet hastanesinden, sağ-, hastanesi sağlık kurulundan, yani kulak, burun, boğaz, göz, nöroloji, psikiyatri, ortopedi bölümlerinden sağlık raporu almak.
Ayrıca arkadaşlar altı yüz altmış yedi, altı yüz altmış sekiz, altı yüz altmış dokuz, altı yüz yetmiş, altı yüz yetmiş iki, altı yüz yetmiş beş, altı yüz seksen sayılı kanun hükmünde kararnamelere göre terör örgütünün aidiyeti, iltisakı veya irtibatı olanlar özel güvenlik şirketlerinin kurucusu ve ortağı çalışanı olamazlar. Arkadaşlar yani özel güvenlik görevlisi olamazsın. Ee, bir terör örgütüne bir bağlantı tespit olursa. Şimdi bakalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisi olacaklarda aranan şartlardan değildir? Askerliğini yapmış veya tecil etmiş olmak. Arkadaşlar biz biraz önce hiç bu askerlikle ilgili bir şey okuduk mu? İşledik mi? Yok. Yani on sekiz yaşını doldurmuş, askerliğini yapmamışlar da özel güvenlik görevlisi oluyor. C. Kamu haklarından yasaklı olmamak. D. Görevin yapılmasına engel olacak vücut ve akıl sağlığı ile özürlü bulunmamak. E. Temel eğitimini başarıyla tamamlamış olmak. A şıkkı doğru cevap arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bir soru. Aşağıda yer alan şıklardan hangisi özel güvenlik görevlisi olmak için alınan sağlık raporu içeriğinde yer almaz? Kardiyoloji, psikiyatri, nöroloji, kulak, burun, boğaz, göz. Hangisi yok arkadaşlar? Kardiyoloji. Bunun yerine ne olması gerekiyordu? beş doktordan bir tanesi. Ortopedi. Evet, A şıkkı olmaması gerekiyor. Doğru cevap soruya göre. Şimdi arkadaşlar diğer bir soru. Aşağıda yer alan şıklardan hangisi özel güvenlik görevlisi olmak için alınan sağlık raporunun içeriğinde yer almaz? A. Kardiyoloji, B. Psikiyatri, C. Nöroloji, D. Kulak, burun, boğaz, E. Göz. Arkadaşlar biraz önce görmüştük bunu. Kardiyoloji alınan raporda istenmiyor. Bunun yerine ne isteniyordu arkadaşlar? Ortopedi. Yani burada doğru cevap A. Arkadaşlar özel güvenlik hukuku ve kişi hakları beşinci dersimiz bitti. Derslerin tamamı için kanalımızı beğenip üye olduktan sonra Selami Sayar gmail nokta com veya Doğru Güvenlik gmail nokta com'a mail gönderirseniz diğer ders videoları tarafınıza mail ile gönderilecektir. Yine doğru güvenlik nokta com internet sitesinden bizi takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları mail göndererek sorabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Lütfen videolarımızı beğenip kanalımıza üye olun.